O zaman siz hepiniz Yunus abi tek, Yunus abi ayva yedi gibi. Şunlara baksana. Ha, canavar gibiler. Komando, ben komando momando yapmam vallahi yerim. Komando sen yaparsın artık bana komando. Abi nickime maybe yapayım mı? Sen bilirsin kral. Tamam, merhaba canım abi. Merhaba. Ha.
Abi seni yeneceğiz abi.
Bok yedik. <laughs> I am Venom demiş. Venom'cum hoş geldin sen.
The blue team has scored for the first time!
Bir. İki. Üç. Lan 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 çıkamadım. Oğlum bir saniye. Ne yapıyorsun lan? Kalk yerine yat. Ulan oğlum komando yapma. Uy, Allah kalk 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 kalk. <laughs> Ay ay. Hmm. <laughs> Oha! Ne diyorsun sen? Kova. Oha! Gelme lan. Abo! Abo! <laughs> Geriye sar izle orayı. Ben, ben ne yaptım ya? Ya hak! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan. Oğlum psikopat mısınız? Ulan ne alaka? Adam bana şey koydu lan. Oğlum mermi attım, herif bıçakla kesti. İstemeden üyelik mi aldın? Nasıl becerdin lan? Ha şeydir, hediyedir o. Aha. <laughs> Beyza gel iki sene hoş geldin. O ne uğraştı lan öyle? Anlıyor musun? <clears throat> Hmm. Yani oradan öyle bakma bak. Lan selamünaleyküm, ne yapıyorsun burada? Merhaba. Merhaba. Ulan öteki vurdu bizi. Aklımda bir video daha var. Ne videosu lan? Sayın yönetmenim. Ulan Tuna Hancım. Canım hoş geldin. Aa öldüm. Ölmedim, öldüm.
Killing spree for the red team!
Benim buradan çıkmam lazım. Biri oyundan mı çıktı lan? Ha yok, beni vurunca öyle yapıyormuş. Pardon. Hmm.
Lan bir bırak da gideyim şuradan bir kaçayım ya. O vuruşu yengeye atsaydık daha tatlı olmaz mıydı ya? Beyza yenge diye. Ay kafası patladı. <laughs> Gelme lan ırz düşmanı. Ya hayır ne silah? Oğlum bıçakla gelmek nedir ya? Ya değişik misin? Bak yaratık gibi geliyor. Lan size karbon şimdi anam gözüm kulağım anam. Lan anam. Uh. <laughs> Lan gelmeseniz üstüme oğlum, ne yapıyorsunuz orada? Kavga çıkıyor. Aha. <laughs> Sen daha bıçağı falaya takılıyor demiş. Oğlum adam ağzımıza gözümüze vuruyor ya.
The blue team is in the lead.
Hayır. Mermiyi de doşluyor. Anam. Lan niye ölmedin? Ölsene be. İsmin nasıl olmuş Egeciğim? Güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan canım. İnşallah uzun süre beraber takılırız. Hani. <laughs> Komando. Aha. Oğlum bıçağı sıkınca bıçak şey yapıyor ya. Mermiyi geri doşladı aynı. Anlamadım ben. Ben şuradan bir gideyim. Yani beni bırakın. Salla. Salla. Kandırdım. Gitmedim ki, buradaydım hep. Ulan vuramadım öbür adamı. Hah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ne? Lan. Oğlum orada birisi de beni lootluyor herhalde ya. De, ne, ne yapıyorum ben ya? <laughs> Ay. Hem, hem, hem. Neredesin lan? Hı? Bakayım. Bakayım. Buna bakayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan.
Killing spree for the blue team!
Baba mermiyi de uçuyor lan. Ay.
Ağzına yüzüne mermi kalmadı elimde. Bırak yakamı. Vur lan beni. Lan gözüne vur. <laughs> Lan kafa koy. Ay imdat. Adam kovalıyor. <laughs> Selahattin hoş geldin gene. Kuşlara bak, koy tabağı. Karbon musun lan? Lan. Lan bir bırak. Aa. Ulan. Ulan abi sen niye komandosun? Yakışmıyor mu? Ey? Benim buradan gitmem lazım bir önce. Niye o zaman sorayım? Yakışıyorsa devam. Nasıl ölmedin lan? Lan nasıl ölmedim? Ha vuramadım. Öldüm. Ben nasıl ölmedim? Geber lan.
The blue team is about to win. The blue team is unstoppable!
Hoppa. Komando. Hmm. Adam sağda lan. Gel lan buraya. Bırakın beni lan. Sallan beni sal. Lan bırak peşimi lan. Gelme lan. Gel, gel lan buraya. <laughs>
Killing spree for the blue team!